Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Arena Bilgisayar ile devam edelim. Arena Bilgisayar şirketimiz tarafında artık ana majör kritik ikinci noktaya doğru ilerliyoruz. Çünkü şirket tarafında iki fiyat hep anlattık bugüne kadarki dönemde. Birinci fiyatımız genel itibariyle indiğimiz şu 29, bakın şu bölge 31 fiyatlama aralığı. Bir de ikinci majör bölge var 24-25 fiyatlama aralığı olmak üzere. Bu iki fiyatı hep birlikte konuşuyor ve anlatıyoruz Arena Bilgisayar tarafında. Çünkü şirket 2023 yıllardan beri ya buradan dönmekte ya buradan dönmekte. Ya da bir başka ifadeyle şirket buraya kadar hep düşmekte ama buradan dönüş yönü eğilim yaşamakta diye de ifade edebiliriz. Gelin bakın birlikte yeşil noktayla gösterelim. 2023 yılında buraya düştüğümüz zaman dönüşümüzü gerçekleştirdik. Tekrar şirketimiz düştü buraya. Tekrar dönüşümüzü gerçekleştirdi. Tekrar düştü, onayını aldı. Dönüşünü gerçekleştirdi. Yolunu devam etti. Çöktü. Yerle bir oldu, haklısınız. Ama buradan toparlayıp tutundu. Telafi etti. Onayını aldı. Yürüyüp devam etti ve tekrar 25'li fiyatlardan 55'li fiyatlara kadar yükseldi. İkiye katladı şirket. Düştü, çöktü, geri çekildi, haklısınız. Ama tekrar 30'lu fiyatlardan döndü ve 40'lı fiyatlara kadar yükseldi. Yine geri çekildi, tepki yaptı derken işte yine bu bölgelerde gezinmeye devam ediyoruz. Yani Arena Bilgisayar tarafında zaten 62 TL seviyesinden bu yana bir çöküşümüz var. Yaklaşık zirveden değer kaybı %57'ye şu anda ulaştı. 594 günden beri %57'lik bir zirveden değer kaybıyla şirket geri çekilmeye zaten baktığınız zaman devam ediyor. Bir de şimdi kritik bölgeye doğru geliyor. Bunu ifade etmek zorundayız. Yani net bir şekilde. Çünkü bu ne demek? Bugüne kadar geldi, döndü. Evet düştü. Evet. Haklısınız, ciddi geri çekildi ama döndü. Tekrar geri çekildi. Evet ama döndü. Tekrar çöktü, haklısınız ama bakın dönüşünü gerçekleştirdi. Tekrar düştü, döndü ve şimdi tekrar düşüyor. Bu yüzden yine sizlerle birlikte Arena Bilgisayar tarafına burasının kritik bir bölge olduğunu ifade ederek Bu noktanın asla altına inmemesi gerektiğini de ifade ederek, yani bakın çöküşler hep geliyor ama bakın hep 23.50. Görüyor musunuz? Bak şurası kaç? 24.80. Yazalım isterseniz 23.50. 24.80 25 fiyatlaması ana band. Yine şurası ise inceleyip baktığınız zaman 29.30 30.30 aralığıysa ara band olmak üzere. Bu ana ve ara olmak üzere iki band aralığında Arena bilgisayarın sürekli düşüp döndüğünü görüyoruz biz. Yani sorun buraya düşmek değil bakın. Sorun buradan bundan sonra dönüp dönmemek. Yani biz gelmiş dönmüşüz, gelmiş dönmüşüz, çökmüşüz düşmüşüz dönmüşüz, çökmüşüz düşmüşüz, ikiye katlamışız dönmüşüz yine, düşmüşüz dönmüşüz ya dönmezsek ondan endişe edin. Düşüş bir şey toparlanır yine önümüzdeki dönemlerde bu şirket. Yine telafilere toparlanmalara doğru ilerleyecektir. Ama 23.50'ler asla aşağı kırılmamaları bilginize. Bu yüzden sizlerle bu kanal aralığını birlikte takip edeceğimizi ifade ediyoruz. Buradaki kanal aralığının asla altına inmemesi gerektiğini vurguluyoruz. Buradaki bölgelerin altına kapanışlar yapılmadığı müddetçe tekrar telafi ve toparlanmaların buradan geleceğini düşündüğümüzü vurguluyoruz. 23.50 rakamın altına inmedikçe 24.800'ün üstüne kapatıp kaldıkça da telafiler bekleyeceğiz. 29.330'a ilk önce tepki yapar. 30'lu fiyatların üzerine attıktan sonra ise düşen banda doğru bir, çünkü kırılım yaşanacağı için rahatlar. 30'lu fiyatlardan sonra tekrar önünü açıp işte 32.30, 34, piyasaya bağlı 35'ler, daha sonra eski fiyatlara doğru dönüşler, 40'lı fiyatlara doğru hareketler konuşulabilir deriz. Arena Bilgisayar tarafında bilgisayar. Yani bize en az önümüzdeki dönemlerde 23.50, 24.800 destek aralığını takip ederek tepki yapmak, 29.300, 30.300 aralığına gitmek, bize en az 30'lu fiyatları aşıp geçmek, yani hatta 31 diyelim biz buna. Yani 30'lardan uzak, şöyle 31'leri kırmış geçmiş ya da gelip baktığımızda analiz ettiğimizde bunun üstüne atmış bir arena görmek olacak ana odak noktamız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.